참치면 어떠하리, 광어면 어떠하리, 삼치면 어떠하리, 상어면 어떠.
Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Kore medyasında sanatçılar için her ay hem grup hem bireysel marka itibar sıralaması açıklanır. Aralık ayı grup marka itibar sıralamasında Bangtan yine birinci sırada. Bireysel sıralamada ise üst üste otuz beş ay ve toplamda otuz yedi kez birinci olan ilk ve tek idol rekorunu elinde bulunduran Jimin'i bu ay tahtını abisi Jin'e devretti. Bangtan üyelerinin her birinin tek rakibi bir diğer grup üyesi. Jimin otuz beş aydır bu konumu kimseye vermiyordu. Oğluşum harikalar yarattı ve bu listede ilk defa birinci oldu. Pozitiflik oranı yüzde seksen dokuz nokta altmış dokuz. Anahtar kelimeler Süper Tuna, Yours ve Instagram. Bağlantılı kelimeler ise açılış, tebrik ve havalı. Diğer üyelerin de sıralaması bu şekilde. Süper Tuna'nın önünde kimse duramıyor. Öylesine eğlencesine yapılan bir şarkı olsa da anında TikTok'ta trend olmuş, challenge'lar yapılmıştı. Hala trend videolarda zirvede. Hatta Forbes, Jin'i kendi alanının en başarılı erkek sanatçısı olarak adlandırdığı bir yazı paylaştı. Ayrıca Yours ve Süper Tuna ile tarihte Billboard Trend Şarkılar listesinde iki şarkısını bulunduran ilk Koreli erkek sanatçı olmasından da bahsetmişti. Jin'in utanıyorum, challenge yapmayın, şirket benden şarkının devamını isteyecek, ben eğlencesine yapmıştım diye isyan ede dursun, Süper Tuna rekor kırmaya devam ediyor. Haber kanallarına konu oluyor, büyük küçük herkesin ilgi odağı oluyor. Anaokulları bir tarafa, balıkçı amcalar, hatta devlet kurumlarının maskotları bile challenge'a katılıyor. Bangtan eğlenirken bile rekor kırıyor. Bunun şerefine bugün bir selfie de aldık ondan. Karantinası bitti. Daha çok fotoğraf almak dileğiyle. Siz neler düşünüyorsunuz? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.
아미밤에 문이 쓰여져. 우와!
야, 대박.
아!
와, 대박.
아미야!